Anneanneciğim çalınç yapalım.
Evet arkadaşlar. Bugün bizim üç tane yumurtamız var. Biz bunları size çalınç yapmaya çalışacağız. Evet, birinci yumurtamla başlıyorum.
Taylan sallasın.
Evet, Taylancım sallansın ve boşaltsın. Hadi Taylancım, açalım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açtım. Evet Taylancım. Böyle bir tane lollipop şekerimiz var. Böyle bir tane hamur kalıbımız var. Böyle bir tane yıldızlı hamur kabımız daha var. Böyle yeşil bir tane legomuz var arkadaşlar. Evet, ikinci yumurtamız da mavi. Taylan açacak bunu. Evet Taylancığım, salladın mı?
Salladım.
Evet, oldukça doluya benziyor. Açıyorum, açıyorum, açtım.
Aç.
Evet, evet, gerçekte çok dolu. Böyle sarı bir tane hamur kabımız var. Böyle bir tane arabamız var arkadaşlar. Hı, en sevdiğim bir renk. Böyle bir tane arabamız daha, şey saatimiz var arkadaşlar. Böyle bir tane hamur kabımız var arkadaşlar. Böyle vişneli bir tane lollipop şekerimiz var arkadaşlar. Böyle bir tane legomuz var arkadaşlar. Böyle portakal rengi bir tane saatimiz var arkadaşlar. Beyaz bir tane hamurumuz var. Bir tane pembe cırtlak legomuz var. Bir tane kırmızı legomuz da var arkadaşlar. Evet, sıra geldi üçüncü yumurtamıza. Onu da Taylancım sallıyor, sallıyor, sallıyor. Evet, şimdi ben de size onu açmaya çalışacağım. Açıyorum.
Aç.
Açtım. Evet arkadaş, bu da çok dolu. Evet, böyle lollipop bir şekerimiz var.
Şıngırda salla.
Hmm, böyle bir tane şıngırdamız var arkadaşlar. Evet, böyle bir tane saatimiz var. Bugünkü challenge'lerimiz bu kadar.
Desin.
Hoşça kalın, dostça kalın, Taylanca kalın.